Şu soruyla devam edelim arkadaşlar. ABC'de paralel kenarı verilmiş. Görüldüğü gibi şu kısmın alanı AD'nin alanı 16. KB üçgenin alanı ise 9 verilmiş. Bu durumda alan DKC'yi soruyor. Yani şu taralı alanı soruyor arkadaşlar. Önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi paralel kenarda şöyle bir özellik vardı. Mesela şu E buraya kaydırıldığında arkadaşlar oluşan şu üçgen var ya arkadaşlar. Bir şu üçgen var. EDC üçgeni. Bir de DBC üçgeni var. Bu ikisinin kesiştiği yer zaten taralı alan. Burayı bize soruyor. Ve diğer kısımlarda eşitti birbirine. Mesela burası A ise şurası. Burası da A olur. Alanı A kadarsa. Neden A olur? Çünkü alan DC üçgeni eşittir alan DBC üçgeni. Bundan ötürü burası da ortak olduğu için zaten taraların ikisinde de ortak olduğu için şu üçgenlerde bu ikisi de A oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın DAB üçgeni ile de mesela alan DAB üçgeni ile de alan DBC üçgenin alanı birbirine eşittir. Çünkü köşegen değil mi? Yarıya bölmüş. Dolayısıyla arkadaşlar burada alan DAB üçgeni nedir? 25 artı A'dır. Değil mi? Burası. Burası 25 artı A olmalı. Burası A'ymış zaten. O zaman buraya ne kalır taralı alana? Olduğundan taralı alan TA eşittir 25 kalır arkadaşlar. 16 artı 9. 25. Cevabımıza bakalım. Cevap 25'miş. Evet. Diğer sorumuza devam ediyoruz. ABC'de paralel kenarı verilmiş. DK4 AE 10 santimmiş. Paralel kenarımızın alanı ABCD'yi soruyor. Yani paralel kenarımızın alanı soruyor. Burada arkadaşlar bakın DE'yi birleştiriyoruz. D'yi birleştirdiğimizde şu üçgen oluştu. Bu üçgende bu üçgenin alanı nedir? Yükseklik 4, tabanda 10'du. Değil mi? Yani alan DAE nedir o zaman? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir değil mi? Bu da bize neyi verir? 20'yi verir. 20'ymiş. Ve görüldüğü gibi şu E'yi istediğimiz gibi kaydırabiliriz. Burada oluşan tüm üçgenler paralel kenarın alanının yarısıdır. Önceki videolarımızda göstermiştik. Dolayısıyla alan ABC'de 20 çarpı 2 oluyor. 2 katı. Yani 40 santimetre karedir. Yalnız 40. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sorumuzda alan ABC'de 90 santimetre kare verilmiş. Görüldüğü gibi 2FC DF'ye eşitmiş. O zaman FC'ye x dersek, x uzunluğunda dersek DF o zaman 2x uzunluğunda oluyor. Alan ABC'de 90 arkadaşlar bu 2'ye 1 böldüğü için buraya 30 kalır. Buranın tamamına. Şuranın tamamına da 60 kalır. Değil mi? Tamamına. 60 kalır. 60 bu paralel kenardır kendi içinde. A, E, F, D bir paralel kenardır. Paralel kenarda nedir? Şuradan herhangi bir nokta alırsak, mesela buradan da alsak yarısı oluyordu. Dolayısıyla taralı alan 60'ın yarısı 60 bölü 2'den 30.
Alan DK 30 santimetre karedir. Cevabımıza bakalım. Cevap 30. Evet. Arkadaşlar diğer sorumuzda paralel kenarda alan konusuna devam ediyoruz. ABC'de paralel kenarı verilmiş. Burası 4, burası 2, burası 6 verilmiş. Taralı alanı soruyor arkadaşlar. Bu soruda şöyle yapacağız. Görüldüğü gibi şu D'yi birleştireceğiz. Çünkü D'yi birleştirdiğimizde şurada DEC üçgenini görüyoruz. Bu DEC üçgeni paralel toplam ABC'de paralel kenarının alanının yarısı oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar alan DEC nedir? Alan DEC yükseklik 4 çarpı taban 8 bölü 2'dir. Burası 16 yapar. Demek alan DAC 16'ymış. O zaman paralel kenarın alanı ne kadar olur? 2 katı olur. 16 çarpı 2'den 32 olur. Peki 32 ise arkadaşlar bakın. Şurası 16 idi değil mi? 32 ise tamam bununla yani şunla yani arkadaşlar bakın şu kırmızılar o zaman bu kırmızıların toplamı da 16 yapar değil mi? Çünkü kırmızıların toplamı 16, alan DEC de 16 yapar. Peki bakın eşit bölmüş. Çizgiler eşit. Dolayısıyla buraya 8 kalır. Şu kısma 8 kalır. Bu kısma da 8 kalır. Ama bizden istediği alan D, A, E, H idi. Burası 8 arkadaşlar. Şurası nedir? Burası 4 çarpı 2 bölü 2'dir. Değil mi? O zaman burası da 4'tür. O zaman 8. Bakın 8 artı 4'ten 12 cevap. Cevabımız 12. 12. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Bu sorumuz 2002 ÖSS sorusuymuş. ABC'de paralel kenar verilmiş. BK açıortay verilmiş görüldüğü gibi nokta nokta. Burası 12, burası 3 verilmiş. Alan AKB'yi soruyor. Alan AKB'yi soruyor. Bunu bulmak için K'dan AB'ye bir dik indirelim. Dik indirdiğimizde arkadaşlar açıortayın özelliği şudur. Bakın şurada görüldüğü gibi bu açı aynı 90 derece ve o zaman da bu açı koyu açıysa burası da koyu olmalı. Çünkü bakın 90 çizgi var. 180'e tamamladığı için üçgenin iç açıları toplamı burası da eşit. Ve bunlar eş üçgenlerdi. Yani benzerlik oranları 1'dir. Yani şu üçgenle bu üçgenle bu üçgen eştir. Niye? Çünkü 90'ın baktığı yani 90'ın karşıya birlikte baktığı kenarlar aynı. Bu kenar yani. Dolayısıyla arkadaşlar bura 3 ise yani noktanın karşısı 3 ise burada da noktanın karşısı 3 olur. Burası da 12'dir çünkü. DC 12 olduğu için burası da 12. Dolayısıyla AKB üçgenin alanı taban 12 çarpı yükseklik 3 bölü 2'dir. Bu ne yapar? 36 bölü 2'den 18 yapar. Cevabımız 18. Bursa. Cevaba bakıyoruz. Evet Bursa. 18.
Evet, bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. ABC'de paralel kenar verilmiş. Alan AFB artı alan DAK 12'ymiş. Dikkat edersek arkadaşlar AFB de bu paralel kenarın yarısı kadardır. Çünkü bakın şu özellik. Şurada bir nokta alırsak bu yarısı oluyor. Paralel kenar A ise bakın bu yarısı kadar oluyor. Ve alan DAK de yarısı kadardır. O zaman paralel kenarın alanı A olursa paralel kenarın PK'nın alanı eşittir A ise alan AFB A bölü 2'dir. Alan DK de aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle yaparsak buradan aldığımızda da bu paralel kenarın yarısı oluyordu. Bir önceki videolarımızda ispatlamıştık bunu. Dolayısıyla A bölü 2 artı A bölü 2 12 ise A eşittir 12 idi. Bize zaten A'yı soruyor. Yani alan ABCD'yi soruyor. Yani paralel kenar alanı soruyor. A'ymış. A 12. Cevabımız 12'dir. Gördüğü gibi 12. Evet. Arkadaşlar paralel kenar konusunu bitirdik. Yani konu anlatımı olarak bittik. Daha sonra paralel kenarla ilgili soru çözümlerimiz de olacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve sosyal medyada videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Herkese başarılar.